Birini çok sevmiştim. O da beni seviyordu. Veya seviyor sanmıştım. Bir gün ansızın kayboldu ortadan. Numarasını değiştirmiş. Sosyal medya hesaplarını kapatmış. Aradım, taradım, bulamadım. Her zaman onunla gezdiğimiz sokakları geziyordum. Oturup mutluluk hayalleri kuruyorduk. Gelecekten bahsederdik. İki tane çocuğumuz olsun derdik. Biri kız, biri oğlan olsun derdik. Oğlumuzun adı Fırat, kızımızın adı Leyla olsun derdik. Bir gün yine onunla gezdiğimiz bir sokaktan geçerken bir tane çocuk köşede oturmuş ağlıyor. Yaklaştım. Dedim, yavrum ne oldu? Niye ağlıyorsun? Dedi, amca annemi kaybettim. Bulamıyorum. Dedim, buluruz. Sordum, adın ne dedim. Atakan dedi. Dedim, benim adım da Atakan. Memnun oldum. Ben de memnun oldum amca dedi. Hemen arkasından bir ses geldi. Atakan, oğlum neredesin? Çocuk seslendi. Buradayım anne dedi. Annesi geldi. Annesi geldi ama ben orada öldüm. Çünkü yıllar önce sevdiğim kadındı. Birlikte hayal kurduğumuz insan da annesi. Anne dedi, seni biriyle tanıştıracağım dedi. Annesi geldi. Oğlumu dedi, siz mi buldunuz dedi. Evet dedim. Ben buldum. Kısık bir sesle.
Ben dedi sizi birine benzetiyorum dedi. Diyemedim ki benzettiğin kişi benim diyemedim. Adınız ne dedi. Çocuk hemen söyledi. Amcanın adı Atakan'mış anne dedi. Gözleri doldu. Oğlum dedi. Sen bize bir müsaade eder misin dedi. Çocuğu gönderdi. Sen osun dedi. Osun. Hala yaşıyorsun dedi. Dedim. Bedenim yaşıyor. Ama yıllar önce sevdiğimi kaybettim. İçim öldü dedim. Ruhum öldü. Kalbim öldü dedim. Dizleri tutmaz oldu. Köşeye çömeldi, oturdu. Sen dedi, sen dedi çok değişmişsin dedi. Diyemedim ki, değiştirenler utansın diyemedim. Sonra bir adam geldi yanımıza. Dedi ki, hayırdır canım, arkadaş kim? Tam açıklayacaktı. Eski sevdiğim diyecekti herhalde. Veya Atakan kayboldu. Atakan'ı bulan kişi diyecekti herhalde. Hemen ben atladım. Dedim, ben Atakan Kalkancı. Çocuğunuzu gördüm. Ağlıyordu. Adaşımmış. Tanıştık. Çok iyi bir çocuk. İnşallah, İnşallah kaderi benim gibi olmaz dedim. İşte o anne orada yığıldı kaldı. Çünkü o da biliyordu. O da biliyordu ki kaderi bana benzerse çocuğu ne anne dinleyecek ne baba dinleyecek. Sevdiği kızın peşinden gidecek.
Adam sordu. Niye dedi kaderi size benzemesin? Ben de dedim ki boş verin. Çocuk geldi. Amca dedi. Buyur yavrum dedim. Sen buralarda mı yaşıyorsun dedi. Evet dedim. Evet, ben Cecel'denim dedim. Amca dedi. Ben seni sevdim. Sen çok iyi birisin. Seninle dedi sık sık görüşelim. Dedim. Olur yavrum dedim. Ailen de izin verirse tabii ki görüşürüz dedim. Ben dedi seni nerede bulabilirim dedi. Dedim ki beni kime sorsan gösterir. Ben Türk kolunun her yerindeyim. Beni kime sorsan gösterir.